Bir söz söylüyorlar, bana ömür boyu yardımcı oluyor. Yani Allah iyi insanın, iyi kulunun yolunu yaparmış misali. Açık söyleyeyim, hani kime, kimin parasını kime dağıtıyorsun diye hesap sormaya kalkanlar bizim tek tek gerçekleştirdiğimiz vaatleri bugün kopyalamakla meşguller. Daha da komiği şu, daha da benim e, sevgili e, rakibim, müstakbel aday e, arkadaşımız geçenlerde yüzde seksen yedi e, projeleri başardı dedi. Sonra bir kağıt notuyla düzeltmeye çalıştı, onu bile başaramadı yani. Ama yüzde seksen yedi başardı deyince ben döndüm arkadaşlarıma dedim, arkadaşlar siz mi yanlış hesapladınız? Bizimki üç dört puan az çıkmıştı çünkü. Sonra arkadaşlarımı çalıştırdım üç dört gün. Vallahi onun dediği doğru çıktı. Yüzde seksen yediymiş meğerse. Yüzde seksen yedi başarmışız. Dolayısıyla e, Allah razı olsun, e, bize yardımcı oldular. Yüzde seksen yedi ile projeleri başardığımızı e, bir kez daha bize hesaplatarak ispat ettirdiler. Buradan müstakbel rakibime, değerli sevgili adaya teşekkür ederim. Bizlerin projelerini anlatmaya devam etsin. Yeni projelerimizi de allandıra ballandıra anlatabilirler, sahiplenebilirler. Çünkü hepsi doğru projeler. Öyle altı yüz elli bin konut vesaire gibi uydurma işler değil. Vaatlerimizi kopyaya, kopyalama konusunda serbestsiniz.
Ee, peki ne o vaatler? Bugün pek çok açıklaması oldu. Hızla böyle e, bazı başlıkları aktarayım size. otuz bin kız çocuğunun ailesine üç bin T L'lik eğitim destek paketi, yüz bin engelli şehit çocuğu veya anne baba kaybı yaşamış yoksul durumdaki öğrencilere üç bin T L eğitim desteği, otuz dokuz ilçede yüzün üzerinde okula beslenme desteği sağlandı. Bu iki milyon beslenme paketi dağıtılarak devam ettirilecek. Halk süt projesi devam edecek. yüz yeni merkez açılacak. Böylelikle iki yüz kreşe ulaşılacak. İki büyük çocuk oyun dünyası merkezi. E, çamaşırhane çok talep ediliyordu diyor. on İ B B çamaşırhanesi. Her ilçeye bir kent lokantası, daha ucuza yemek yiyebileceğiniz. Kadın merkezleri, orada ücretsiz mamografi ve ultrason çekimi. yüz bin anne adayına gıda desteği. Emeklilere on bin lira yıllık pazar desteği. yüz bin üniversiteliye on beş bin lira destek ve yüz bin üniversiteliye ücretsiz ulaşım. En dikkat çeken başlıklardan biri de buydu.